Herkese merhabalar. Emlakçı Aile'den Zehra ben. Bugün Erdek'teyiz. Erdek Çuğra bölgesindeyiz. Havuzlu dairelerimizin tanıtımı için burada sizinle beraberiz. Drone görüntülerinden sonra birlikte daireleri tekrar tek tek gezeceğiz. Fakat önce bilgi vermek istiyorum. Denize iki yüz iki yüz elli metre uzaklıktayız. Çok uzak değil. Muazzam bir denizimiz var. Onun dışında Ocaklar yolu üzerindeyiz. Ocaklara beş kilometre, Erdek merkeze iki buçuk üç kilometre uzaklıktayız. Marketimiz, her şeyimiz mevcut. Şimdi drone görüntülerine gönderiyorum sizi. O muazzam görüntüleri birlikte izleyelim. Sonra birlikte bütün odaları tek tek gezelim.
Sitemizin ve dairelerimizin içinde. Sitemiz dört bloktan oluşuyor. Ee, ve böyle bir yüzme havuzu var. Eren size göstersin. Yüzme havuzunun içinde ayrıca küçük bir bölme var. Orasını çocuk havuzu diye ayırmışlar. Duş alanı var bir tane. Bahçe bakımı düzenli yapılıyor zaten. Çok güzel. Ee, onun dışında size binayı göstermek istiyorum. Hadi gelin. Apartmanımızda sekiz tane daire var. Bu dairelerin dört tanesi satılık. Farklı şekle sahipler. Şöyle dubleks olarak geçiyor ama farklı girişleri var. Görünce siz de anlayacaksınız. Yani dört daire olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi biz sizinle birinci kattan başlayalım. Size satılık olan daireyi ve yanındaki örnek daireyi göstermek istiyorum. Şöyle satılık olan daire burası. Güzelleştirilmiş, tadilat yapılmış daire burası. İkisi de aynı fakat e, restore edilmiş, gerçekten güzel bir tadilat yapılmış ve bu hale gelmiş. Onun dışında beraber şimdi ikinci dairemize geçelim. İkinci dairemiz, üçüncü dairemiz ve en üst katımız dördüncü. Hepsinde geniş bir balkon var. Bir tek en üst katımızda büyük bir teras var. Hadi gelin beraber içlerini gezelim. Ah, harika bir yerdeyiz. İşte binamızın ön cephesindeyiz. Satılık olan dairelerimiz, giriş katımız, birinci, ikinci ve en üst katımız. Dört daire, iki dubleks, dört daire. Biraz kafa karıştırıcı ama gezdikçe anlayacaksınız. Zaten az önce giriş katını gösterdik. Hadi gelin diğerlerini de gezelim. Öncelikle binamız dört yaşında. Bütün site, yani bina dört yaşında. Ee, dairelerimizin hepsinde çelik kapı mevcut. Daireler hiç kullanılmadı. Şu an sıfır. Burada eşya göreceksiniz fakat yer sahibi bu eşyaları alacak. Onda bir problem yok. Dairelerimiz iki artı bir, yetmiş metrekare. Ee, odanın biri burada, girişte hemen sağ tarafta. Sol tarafta bir banyo mevcut.
Ve tekrar biraz ilerlediğimizde sol tarafta bir odamız daha mevcut. Odamızda bir balkonumuz var. Eren size şimdi gösterecek. Bir kere sitenin önü açık, kapanması mümkün değil. Erdek, Ocaklar Erdek yoluna cepheli ve şu sesi duymanızı istiyorum. Müthiş bir ses değil mi? Cırcır böceklerinin sesi. Erdek'in güzelliği. Güzel denizi, güzel insanları, cırcır böceklerinin sesi. Evet, mutfağımız Amerikan mutfak. Şu an tam salonun büyüklüğünü anlayamıyorsunuz. Fakat bir üst kata çıktığımızda anlayacaksınız. Her dairemizde böyle çok büyük bir balkonumuz var. Ve havuza bakıyor. Havuz manzaralı.
Evet.
Hava aşırı sıcak bu arada, <laughs> onu söyleyeyim. Yani bazen saçmalayabiliyoruz, kötü görünebiliyoruz. Şimdi gelin ikinci daireye bakalım. İkinci kata. Dairelerin planlamaları aynı. Sağ tarafta bir oda, sol tarafta banyo ve bir oda. Yine odada tekrar balkon, Amerikan mutfak. İşte size salonun büyüklüğü. Alt kattaki daireden bunu anlayamazsınız ama burada her şey çok net anlaşılıyor. Çünkü burada mobilya yok. Boş bir daire. Gerçekten yeterince ferah ve kullanışlı. Ayrıca şu mutfağın manzarasını gösterebilir miyim? Eren, bir bakar mısın? Yemek yaparken ve bulaşıklarınızı yıkarken bakacağınız yer.
Yeni Ocaklar yoluna doğru bakıyorsunuz burası da.
Evet, Ocaklar yolu.
Köşe burası.
Yani ilerlediğiniz zaman Erdek merkez, bu taraf, bu taraf Ocaklar. Burada da yine aynı şekilde bir balkon mevcut. Hayal etsenize buraya kocaman bir salıncak, balkon masası, çay keyfi, arkadaşlarla toplantılar. Ayrıca isterseniz doğalgaz çektirebilirsiniz. Erdek'te artık doğalgaz var. Zaten bunu Erdek'le ilgilenen herkes biliyordur.
Nasıl bir övünerek söylemektir bu ya?
E çünkü artık kışın da oturabiliriz biz de burada olduğumuz için. Yine her dairede bir havuz manzarası var. Çünkü aynı yere bakıyor. Aslan diyor ki anne ben de havuza girmek istiyorum. Onu da havuza götürelim.
Akşam gideriz.
Şimdi sıra en üst katta.
Şimdi son dairemizdeyiz. En üst kat, çatı katı. Ee, burası tek, şu an gördüğünüz gibi tek daireden oluşuyor. Şurada köşede bir mutfağımız var. Eren'cim. Onun yanında bir banyomuz var ve burada bir sürpriz var. İstenirse, sitede gördüm, bir kişi yapmış. İstenirse bunun tavanı yükseltilebilir. Orası da bir odaya çevrilebilir. O zaman bir artı bir olur, güzel olur, kullanışlı olur. Yani e, evet, aslında bahsettiğimiz dubleks böyle bir dubleks.
Bir tane iki artı bir, bir tane bir artı bir gibi.
Yani burası üçüncü daireye ait, üçüncü kata ait bir daire. İstenirse dubleks olarak kullanılabilir, istenirse ayrı ayrı iki daire olarak kullanılabilir. O yüzden güzel olmuş, kullanışlı olmuş. Bir de bunun dışında bir terasımız var. Şöyle. Terasımız bu. Görüyorsunuz. Mesela onlar terasın üstünü kapatmışlar. Diğer birçok daire örneği verebilirim size. Orası terası kapatmış, karşı taraf kapatmış. Örnekleri çok. Bu sizin hayal gücünüze ve maddi imkanlarınıza kalmış. Erdek güzel yer. Yani sadece yaşadığımız için söylemiyorum. İnsanları güzel, denizi güzel, havası güzel.
Yani aynı zamanda burası Türkiye'nin şu anda en uygun tatil beldesi olarak diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani biraz Türkiye'deki tatil fiyatlarına bakarsanız Erdek bence bunların yanında en uygun yer olarak kalabilir. İmkanları da iyi. Bence her aileye uygun ya da bek bilmiyorum yani herkese uygun bir bütçesi var. Ocaklar da güzel. Ayrıca eğlence merkezlerimiz de var burada. Sadece belli bir kesim için değil yani. Gençler için de çok iyi. Ee, eğlence mekanlarımız mevcut. İmkan yani e, ihtiyacınız olabilecek her şey şu an Erdek'te var. Ve biz kapıya, Kapıdağ Yarımadası'na aitiz biliyorsunuz ki Erdek. Ee, kapıda buraya gelip Kapıdağ'ını dolaşmadan gitmenizi istemem. Müthiş koylar var. Biraz internette araştırdığınızda bunu göreceksiniz. Olağanüstü suları var. Gerçekten hani Türkiye'nin Maldivleri diyoruz ya. Evet işte onlar burada. Orası burası yani. Türkiye'nin Maldivleri. Gerçekten müthiş berraklıkta sular var. Ama bunu görebilmeniz için önce bu daireleri incelemeniz lazım.
Peki fiyatlarla alakalı bilgi verebilecek misiniz her iki daire bakımından da?
Fiyatlarla ilgili herhangi bir sözel bilgi veremiyorum. Fakat bunun için müşterilerimizden özellikle ricam lütfen başlığı ve alttaki açıklamayı dikkatlice okusunlar. Çünkü her şey orada saklı. Her şey orada yazıyor yani. İstedikleri bütün bilgi orada mevcut. Ve lütfen bizi arasınlar. Sadece okuyarak değil, bizi arayın. Ayrıntılı bilgi verebiliriz. Yani her şey bizde. Her şey bizde. Bizi arayın lütfen. Havuzlu dairelerimizle
Şimdi bunu yapıyoruz.
karşınızda.
Aa, bunu yapıyorsun.
Çocuklu aileler için çok uygun.
Sarı boyuyor.
Çocuğunuz havuzda yüzerken siz kahve keyfinizi ve bahçe keyfinizi rahatlıkla yapabilirsiniz.
Ben de yapayım mı? Bunu yapamıyorsam her şey şaya. Neden bunu yaptın şaya?
Bir geldim Aslan Ege'yi çocuklarla oynatacağım.
Şayı yap dedim ya.
Onlar mutlu. Biz zaten onların mutluluğu için yaşıyoruz. Yani onlar mutlu olsun, başka ne isteriz ki?
Tamam.
Evet, vedalaşma vakti geldi.
Evet. Ee, ben uzun süredir ilk kez çekim yapıyorum.
İşte başlayacak şaka. Bunu tamam.
O yüzden yanlışım olduysa ve e, kötü göründüysem kusura bakmayın.
Ben yapabilir miyim?
Sonuçta profe- bu işte profesyonel değilim Eren kadar.
Yapabilirim. Kartları boymamı.
Eren işin profesyoneli artık.
Ben de yapabilir miyim?
Ee, beni dinlediğiniz için ve sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Aa, buydum. Üç sırada yan yana oynuyor, tamam mı?
Sizden telefon bekliyorum. Lütfen buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin. Sizi gezdirelim. İnanın çok memnun kalacaksınız. Çünkü burası çok güzel bir yer. Hatta ben gitmek bile istemiyorum. Eren lütfen biz de alalım, olur mu?
Olur abusu olur. Bir başka videoda görüşürüz.
Tekrar teşekkür ediyorum. <clears throat> Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yap annem.
Siz de bay bay yapabilirsiniz.
Bay bay yapın bakalım.